Bahçelerde bir nebze olsun serinlemeye çalıştı.
Marmara'da termometreler mevsim normallerinin 4 ila 8 derece üzerini gösteriyor. İstanbul'da nemle birlikte hissedilen sıcaklık 35 dereceyi buldu.
Yurdun batı kesimleri Kuzey Afrika sıcakları etkisi altına girdi. İstanbul'da da hava bir hayli bunaltıcı hale geldi. Bu sıcak havada serinlemek isteyenler çözümü Boğaz'da atlamakta buldu.
Biz Aşiyan'da, burada Aşiyan'da denize girerek serinleyebiliyoruz. Burada hem arkadaşlarımızla sohbetler, muhabbet ediyoruz. Aynı zamanda beraber yüzüyoruz.
Sıcak Çanakkale'de de nefes aldırmadı.
Gördüğünüz gibi Çanakkale çok sıcak. Önceden rüzgarlıydı. Şimdi hava 39 derece. Millet parklar, bahçeler doldu.
Bunalanlar gölge alanların yolunu tuttu. Ve Edirne, sıcak esinti de olmayınca yürümeyi bile güçleştirdi.
Gördüğünüz gibi böyle parklarda, bahçelerde oturarak sıcakla mücadele etmeye çalışıyoruz.
İşi ateşin karşısında olanlar içinse çalışmak hiç kolay değildi.
İşin yoğunluğunda 70-80 dereceleri görüyoruz. Rahat görüyoruz yani. Ama Allah yardımcı oluyor, bir türlü atlatıyoruz, geçiyor.
Aşırı sıcak hayvanları da etkiledi. Havuzlar güvercinlerle doldu. Bölgede aşırı sıcak ay sonuna kadar etkili olacak. Trakya'da 40 derecenin görülmesi bekleniyor. Uzmanlar yaşlı, çocuk ve kronik hastalığı bulunanların dikkatli ve tedbirli olmasını tavsiye ediyor.